H T V, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Ben otuz yedi gün önce doğum yaptım.
Nasıl?
Sezaryana doğum yaptım.
Evet.
Hani doktorlarım bana hiçbir şey söylemedi. Hani ne kadar süre içinde tekrar hamile kalabilirsiniz. Bebeğimi kaybettim.
Evet. Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Hani onunla ilgili soracaktım size.
Evet. Yani siz e, sezeryanla doğum yaptınız, bebeğinizi kaybettiniz.
Hı hı.
Bir daha ne zaman bebek sahibi olurum demek istiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Şimdi,
Hani sezeryan olduğu için hani en az bir sene diyorlar.
evet, evet. Ee, şimdi, tamam.
Onunla ilgili sorum.
Çok güzel ve çok e, sorulan bir soru bu değerli izleyicimizin.
Hı hı.
Manisa'dan soruyor. E, gerçekten bütün izleyicilerimizi de özellikle e, doğurgan çağdaki bayanları ilgilendiren bir soru.
Hı hı. Hı hı.
Genelde örneğin düşük olduğu zaman, yani birkaç aylık gebelik bir spontan düşük dediğimiz, yani spontan abort dediğimiz kendi kendine düşüp gebelik kaybolduğu zaman e, biz genelde üç ila altı ay gibi bir zaman öneririz.
Hı hı.
E, normal doğumlardan sonra e, bir bebek kaybı olduğunda veyahut tekrar gebelik oluşmasının ne zaman uygun olacağı sorulduğunda da gene en az altı ayla bir yıl ara verilmesinin kişinin hem bedeninin kendini toparlaması hem de ruhsal olarak kendisini toparlaması olarak önerilir.
Hı hı.
Ama sezeryan olduğu zaman durum biraz daha değişiyor. Çünkü sezeryanda e, karından girildiği için e, karın, karın altı yağ dokusu, değişik katmanlar, oradaki zarlar kesiliyor.
Hı hı.
E, periton dediğimiz e, karın içindeki zarlar kesiliyor kat kat. E, döl yatağı, yani uterus dediğimiz yahut rahim denen döl yatağı kalın bir şekilde kesiliyor, geniş bir şekilde. Ve bunlar tabii tek tek dikiliyor. Dolayısıyla bütün bu dokularda kat kat e, nedbe dokuları oluşuyor. Bu nedbe dokularının e, yani nasıl mesela bir elinizi çarptınız yahut düştünüz, diziniz kanadı, orada bir nedbe dokusu olursa e, yara iyileşirken aynı şekilde bu vücudun hekimler tarafından kesilen noktalarında da nedbe dokuları oluşmakta.
Hı hı.
Yani yaranın iyileşme süreci vardır. Dolayısıyla bu yaraların iyice iyileşip özellikle döl yatağı içindeki kesinin tamamen iyileşip yeni bir hamilelik kaldıracak olması için en az bir, genelde bir yıl kadar bir zamanın geçmesini, yani bir sonraki gebeliğin bir yıl sonra olmasını tavsiye ediyoruz.
Hı
Buna dikkat etmek çok önemli.
Hani gebelik süresince bir yıl içinde hiç olmayacak, bir seneden sonra ancak gebe kalabilirim.
Evet, bir, bir yıl içinde gebe kalmayacaksınız. Aradan bir yıl geçtikten sonra gebe kalacaksınız.
Hı hı.
Yani pratikte belki bir yıl dokuz ay gibi diyebiliriz. Yani doğumunuz, ikinci doğumunuz öyle bir zaman içinde olacak.
Hı hı.
Çünkü burada e, baktığımızda e, eğer gebelikler sezeryan doğumlarından sonra arka arkaya çok sık bir zaman içinde oluşursa, o zaman özellikle döl yatağının üstündeki e, hekimin kestiği ve diktiği yaralar tam iyileşmediği için, daha doğrusu tam iyileşmedi demek doğru değil belki ama yeterli derecede e, kendini toparlayamadığı için oralardan gebelik sürecinde veyahut ikinci gebelikten normal bir doğum e, beklendiği zaman sancıların e, oluştuğu dönemde, yani doğum üstünde bazen bu bölgeden yırtılmalar olabilir.
Hı hı.
Bu yırtılmalar da kenar bölgesinde kalın damarlar olduğu için gebe bayan için hayati ehemmiyet taşır. Dolayısıyla bu zamanı vermekte büyük fayda var efendim.
Anladım hocam. Bir de şey soracaktım size.
Buyurun.
Gebelik süresince hani hamilelik döneminde çok unutkanlık oldu bende. Acaba normal bir şey mi?
Evet. Tabii şöyle, <clears throat> e, gebelik, tabii e, gebelik döneminde e, esasında gebelik doğal bir olaydır.
Hani oluyor mu, normal bir şey mi? Hı hı.
Yani e, tamamen doğal bir olgudur. Bugün maalesef e, bazı e, kimseler, daha doğrusu bazı hanımlar belki birbirlerini kontrol ederek, e, daha doğrusu korkutarak e, yahut da yardım edeyim derken korkutarak e, gebeliğin sanki e, böyle anormal bir şeymiş gibi ortaya çıkar.
Hı hı.
Halbuki gebelik normal bir e, sorundur. Sorun da değildir, fizyolojik bir değişimdir. Dolayısıyla e, bu değişim içinde de kadında ruhsal bazı değişiklikler olması beklenen bir e, durumdur. Bunlar da onun gibi e, unutkanlık vesaire gibi, sizin sorununuz gibi de e, bunun ruhsal değişimlere bağlı olan bir olaydır.
Hı hı.
O da e, gayet kolay bir şekilde tedavi edilir. Efendim teşekkür ederiz.
Anladım.